Kapsayıcılığı ve kucaklayıcılığı temsil eden 5 olimpiyat halkasının her biri bir kıtayı temsil eder. Bugünlük spor yeter. Fark ettiyseniz her bir halka farklı renktedir. Mesela mavi olan halka Avrupa'yı temsil eder. Çünkü bunların gözleri mavi oluyor. Sarı olan halka Asya'yı temsil eder. Çünkü bunlar buğdayla ne kadar ürün varsa yiyorlar. Yeşil olan ise Avustralya'yı temsil eder. Çünkü burada timsah var ve timsahlar yeşil olur. Kırmızı olansa da Amerika'yı temsil eder. Çünkü bunların paraları kanlı. Siyah olan ise Afrika'yı temsil eder. Çünkü bana bu biraz ırkçılık gibi geldi. Ama fark ettiyseniz 5 kıtayı temsil ediyorlar. Ama bizim bildiğimiz 7 kıta var. Bana biraz Olimpiyat Komitesi cahilmiş gibi geldi. Yani sorarım dostlar, Güney Amerika nerede? Hı? Antarktika nerede? Yani Eskimo'lar koşamaz, spor yapamaz, olimpiyat edemezler mi gibi mi hissetti bunlar? Bilemiyoruz. Hocam şu ağırlıkları bir arttırsak mı? Ha? Bu spor değil. Sizin bu eller silah olarak kabul ediliyormuş, doğru mu?
Kanuni olarak.
O el kaç yıldan yatarım yani? Ben yatarım, ömür boyu yatarım da siz...
Parmaklarım biraz kalın gördüğün gibi ve ellerim de biraz geniş.
Evet. İçi de nasırlı, hadi inşallah. Halter kaldırmaktandır ama.
Yani öyle boks yapıyorum, halter kaldırıyorum ama yıllardır yapmıyorum bu arada.
Ha, tabii, yoksa başka <laughs> bizim gibi nasıl?
Bu çok insanlaşmış hali. Yani jiu-jitsu yaptığım dönemlerde işte bu parmaklarım üstü hep nasırdı.
Üstü niye nasırlanıyor?
Çünkü kimonoyu tutuyoruz. O kimono kumaşı ellerimi gerçekten böyle sertleştiriyor.
Kimono dediğimiz şey Japon güzel kadınların giydiği, sabahları uyanıp giydiğim şey değil mi?
Üzerimize giydiğimiz kıyafet. O da benzer, evet. Sadece adı benziyor ama.
Bunu niye tutarken eliniz acıyor?
Çünkü Jiu-Jitsu'da karşı tarafı kontrol etmeye çalışıyoruz ve bunu kıyafetini tutarak yapıyoruz.
He, karşı tarafın temsilci.
Evet, aslında ben sana şu anda bu ceket üzerinden bile bir insanı nasıl boğabileceğini gösteririm.
Göstermeyin çünkü bunu, ya bir tane ceketim var.
Tamam. <laughs> Güzel bir ceket, evet.
Dövüş sporları yapan insanlar biraz naif oluyor fark ettiğim. Yeteri kadar insan dövdüğünüz için artık sıkılıyor musunuz ondan mı?
Ya sırf kişinin özgüveni kendisine geliyor. Kafası rahatlıyor zaten. Beyinde ne kadar negatif elektrik varsa vücutta zaten o idmanda zaten antrenman sürecince boşaltıyorsun zaten. Sadece idmanı düşünüyorsun ve bütün o dışarıda patlayabileceğin noktaları antrenmanda patlıyorsun. Eve de gidince eşinle daha rahat konuşabiliyorsun. Onu dinleyebiliyorsun. Çocuğunu dinleyebiliyorsun. Çocuklarda ise okullarda daha iyi ders dinleme oranı yükseliyor.
Enerji atıyor çünkü.
Enerji atıyor, hiperaktifliği gidiyor zaten.
Yoksa siz buraya gelip o çocuğa iki tokat atıp falan yolunuzdan değil.
Değil. Çocuk burada zaten torbaya enerjisini boşaltıyor. İkili çalışmalarda enerjisini boşaltıyor.
Bir de yani dayak yiyince insan biraz terbiye oluyor. Yani görüyorum ben dışarıda hiç dayak yememiş belli. Öyle hareketler ediyor.
Ya olabilir.
Japonlar Jiu-Jitsu'nun silahsız kalan samurayların geliştirdiği bir teknik olduğunu söylese de Hintliler Jiu-Jitsu'nun rahiplerin haydutlara karşı kendisini savunmak için geliştirdiği bir teknik olduğunu söylüyor. Yani bizim Yunanlılarla yaptığımız baklava dövüşü gibi bir durum söz konusu. Jiu-Jitsu'cular Jiu-Jitsu'nun bir savunma sporu olduğunu söylüyor maalesef. Yanılıyorlar. Ben Jiu-Jitsu'nun Jiu-Jitsu yaparak dövdüğü birisini gördüm. Evet, maalesef. Adama adını ne diye sorduk? Kleopatra dedi. İyi misin kardeş dedik. Abi balım var, acil kovana gitmem lazım. Kraliçe arı bekliyor dedi. Uçarak gitmeye çalıştım. Sorarım size. Bu nasıl bir savunma sporu? Ha? En iyi savunma hücum mudur? Ama röpteşambırları iyi.
Yanımda Jiu-Jitsu'cu Anıl Yağız Hoca var. Daha doğrusu hoca ünvanı, soyadı değil. Anıl Yağız adı soyadı. Nedir bu Jiu-Jitsu?
Japonlar Brezilya'ya göç ediyor. Savaştan sonra Gracie ailesi diye birine bir tane Japon aile sığınıyor. Bildiğim kadarıyla bu tabi. Ve işte takas karşılığında, hani paraları olmadığı için Jiu-Jitsu, Japon Jiu-Jitsu öğrenme karşılığında aslında onlara yemek, işte belirli şeyler veriyor.
Yani dövseler zaten alırlar diye yemeği, değil mi hocam?
Aslında olabilir.
<laughs> Hiç gerek yoktu.
Aynen. Ama demek ki aynen.
<laughs>
Kültürleri gereği demek ki aynen.
Ya bu bir savunma sporu mu gerçekten?
Ya şöyle, ne için kullandığımıza bağlı.
Yani.
Saldırı için de kullanabiliriz.
Evet.
Bazı sporlarda gerçekten birisi size saldırmadıkça hani ona karşılık vermeden başka bir şey yapamıyorum.
Yani bu sporcunun efendiliği beni öldürecek ya. Eline süper bir güç geçmiş yani. Al vur insanları yerden yere. Niye vurmuyorsunuz?
İşte o da yıllar içinde yapınca aynen.
Eve eş getirmeyeyim diyorsunuz yani. Peki var mı sokakta? Bana böyle bir gün birisi geldi, levyeyi kaptım gibi yok mu?
Yok yani ben de çok fevri biri olsam olabilirdi. Ama ben kavgadan kaçınan biriyim. Gerek yok.
Hepimiz zaten alt üstü kaşemizi, faturalarımızı ödemek için yapıyoruz şu işleri yani, değil mi? Ha, yani bu.